Tabii ki kazandığınızda da kaybettiğinizde de tebrik etmeyi bileceksiniz. Ve e, burada basının önüne çıkmamak da bence e, Türk kamuoyuna e, büyük bir saygısızlık. Çünkü bir kavga yok, gürültü yok, başka bir şey yok. Sadece kaybedilen bir şampiyonluk. Zaten geçen hafta kaybedilmişti. Bugün de çok net bir şekilde üç sıfırlık bir galibiyet. Ben hep söylüyorum, geçen maçtan sonra da söyledim, bugün de söyledim. Fenerbahçe puan ortalaması olarak gerçekten başarılı bir sezon geçirdi baktığınızda. Beşiktaş aynı şekilde başarılı bir sezon geçirdi. Onları bu anlamda tebrik etmek istedim, hep söyledim. Çünkü çekişmeli bir sezon oldu Türk futbolu için. Ama bugün olduğu gibi, ilk devre olduğu gibi, yani deplasmanda üç sıfır çok rahat bir oyunla yenmiştik. Bugün aynı şekilde üç sıfır yine çok rahat bir oyunla yendik. O yüzden yani hak edenin kazandığı bir sene oldu. Onun dışında başka bir şey söylemek zor ama dediğim gibi yani bir tebrik veya maç öncesi bir karşılama tabii ki beklemiyoruz. Bununla ilgili beklentimiz yoktu. Ama Galatasaray olarak gururluyuz. Oynadığımız oyundan gururluyuz. Bugün demin Graeme Souness buradaydı. Gerçekten onunla konuştuk. Eski hocam, çok da değer verdiğim biri. Ve bugünkü oyunumuzdan çok övgüyle bahsetti. İsteğimizden, takımımızın ortaya koyduğu oyundan. Bu da e, özellikle benim için çok önemliydi. Yani e, bugünkü oyun çok değerliydi ve e, çok rahat bir karşılaşma kazandık. Şöyle söyleyeyim tabii ki e, yani şampiyonluk çok önemli, çok değerli. Yani Akhisar'da kazandığımız kupada yarı finale üç tane büyük Beşiktaş, Galatasaray, Fener kalmıştık. Bir de Akhisar vardı ve oradan Akhisar'ın o kupayı kazanması, yani orada yaşadığınız tat bambaşka bir şey. Başakşehir Kulübü olarak gerçekten yıllarca uğraşmış şampiyonluk için. Bunu ilk senemde onlarla birlikte başarmam çok farklı bir şeydi. Pandemiye de denk geldi o da. Bu sene ama Galatasaray'la yaşadığım, tabii ki futbola başladığım kulüp ve bu heyecanı size devamlı yaşatan bir kulüp, taraftar, saha içi saha dışı bunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Oynadığınız dolu tribünler, burada çıktığımız her maç bizim için çok büyük bir anlam taşıyor. O yüzden bu şampiyonluk tabii ki bambaşka bir heyecan getiriyor ama açıkçası hepsinin tadı bambaşkaydı. Bu da futbolcu olarak başladığım kulüpte teknik adam olarak şampiyonluk yaşamak, bunun şeyi de çok farklı tabii. Demin de söyledim, hak eden kazandı yazardım. Çünkü bugün bunu net bir şekilde bir daha gösterdik. E, hak eden kazandı yazardım. E, onun yanında e, Galatasaray'da e, hep önceden de söylüyordum tabii ki. E, hatırlıyorum altyazıyla geçmişti hedefim Galatasaray'da çalışmak diye. E, ve bunu çok istiyordum. E, bu da bana nasip oldu. E, buradaki şampiyonluk da nasip oldu. O yüzden e, hak eden kazandığı bir lig olduğu için hak eden kazandığı başlığı bugün benim başlığım olacak. Bir